Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, birazcık sessiz oluyorum. Neden? Çünkü annem babam uyuyor. Bu videonun şu anda canım sıkıldı. Ee, okul okul var. Ama ben çok erken kalkıyorum. Ay arkadaşlar, bu arada yeni avatarım nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız? Çok çok güzel mi kötü mü? Yoksa orta mı? Yorumlara yazın. O zaman ben neyse. Lan ben neden dans ediyorum? sekiz elmasım var bu arada. Oha! Param. Param bayağı bir birikmiş. Eskiden yedi yüz hatırlarsınız. Eski videomda P K X'deydi. Bir dakika bir dakika ben buna girmeyeceğim. Buna gireceğim. Hiç uzun zamandır bu X D Raker'e girmiyordum. Evet, yükleniyor. Yüklen lan. Bu olacak. Ben şu anda bal kabağa biniyorum. Bu bal kabağı alanlar var mı arkadaşlar? Hadi lan beş saniye, dört saniye. Ay. Evet, şu anda bir kutumuzu aldık ve gidiyoruz. Slime şöyle ortalığa mı atsak ha? Abicim hemen gitme. Slime şöyle hızlandırıcılara koyalım. Abicim o ne? O ne lan? Hızlandırıcıyı koydum. Ve gidiyoruz yukarı doğru. Teşekkürler abicim. Çok iyi bir şey oldu. Hızlanamadım da. Orada ben neden zıpladım ki? Lan! Yeter artık slime'larınıza size. Benim arabam hızlanmıyor ki.
Heh, bak daha şimdi hızlandı. Abicim çok teşekkürler. Şöyle ben kenardan gideyim de. Ay. Evet. Ben benim paylaşımcı ayıcım nerede? Onu çıkaracağım. Ya da bunun üstüne bineceğim ya ben. Kış köpeği. Evet, gidelim bakalım. Bakalım bakalım. Ay. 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 Bu videoda esnersem sizlere çok özür diliyorum. Çünkü <laughs> daha uykumu alamadım. Neden? Çünkü uyuyamadım arkadaşlar. Gecenin köründe uyuyamadım. Şimdi biz en iyisi evimize gidelim. Okumayın lütfen. Aha orada bir... Aha! Çok değişik elleri gördüm. İlk önce şuna bak... Ama ona bakmıştık. Şu elle, Hello Kitty'ye bakalım mı? Dans ederek gidelim. Ne? Adam daha dört seviye. Peki neden bu evi satın aldığını sorabilir miyim? İsmi böyle mi adamın? Bir dakika. Şu eve bir göz atalım bakalım. Burada neden dört tane buzdolabı var? Nerede kalmasın diye de ben de öyle yapıyorum. Neyse boş verin. Burada çiçekler var. Ben sen bunları bayağı bir açmış sanırım. Evet, merdivenler hayvan kadar. Hmm. Güzel. Güzel. Peki bu neden burada? Hmm, salon. Bu ne? Oturuyoruz. Ha, oturuyoruz.
Hmm. Çok koltuk var ve neden bunların hepsi böyle? Neden dip dibe yani? Amacı böyle büyütmek miydi? Neydi adamın amacı? Aa, ama bak. Burası güzel olmuş. Burayı gerçekten sevdim. Bak buraya yatak böyle yapmak mantıklı. Bu ne? Bu ne? Adam her şeyi dip dibe koymayı seviyor. Şuna bakın. Adam her şeyi dip dibe koymayı seviyor. Evet, burası da makyaj odası. Giyin, giyinme odası herhalde. Ama buradan birisi gelirse bunu görürler. Abicim sen bu hatayı yapmışsın da. Biz burada nerede? Bunu alacağız, sonra geri buraya geleceğiz. O zamana kadar ben giyinirim. Neyse. Neden oradan atladığımı sor sorgulamayın. Benim evime gidelim şimdi, ışınlanalım. Eve ışınlanamıyoruz. Ben hemen bisikletle gidip geliyorum. Evet, eve geldik. Şimdi bir misafir bekliyoruz. Bacım. Bacım misafir bekliyoruz şu anda. Ee, bakın burası misafir odası. Şöyle bir tane çiçek var. Böyle teknolojik bir çiçek. Burada da böyle bir dolap var. Burada böyle bir oturma alanı var. Okuma alanı gibi. Burası da yine uyuma alanı mı ne? Burada oturuyoruz. Bakın burada ne var? Bu kim abi? Abi bu kim? Neyse, burada böyle oturuyoruz. Bunu kapatabiliyoruz. Ben burada kaldım. Kaldım ben bu. He. Oh sonunda ya. Ay. Bakın da bura, burası benim ee, odam. Odam işte. Burada yine böyle bebeği uyutuyorum.
Burada böyle dolabım var. Aynı onun gibi yaptım. Burasını boş verin. Burası petim için. Hatta şu anda susamış galiba. Ay şu ne ya? He. Evet. Ee, burası böyle karmaşık oda. Neden olduğunu bilmiyorum. Evet. Burası da böyle banyo. Aşağıda da banyo vardı. Burada böyle bir tane nota var. Bu ne notası diye sorarsanız do notası arkadaşlar. Do, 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 do diyor şu anda, bu kadar. Bir şey demiyor. Bunları almayın bence. Bakalım shop'ta böyle bir şeyler var mı? Aha var, ayakkabı. Ayakkabı. Aha bir de R notası. Hemen bunu koyup geliyorum. Tamam, koydum, bu şekilde do re diye çalıyor. Do re mi. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz abone olup like attıysanız, bildirimleri açtıysanız ve bu videoyu paylaştıysanız beni unutmayın. Görüşürüz.